Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu onun gözünde siz nasıl birisisiniz? Bunu daha önce yapmıştık sanırım ama uzunca bir vakit olmuş. Ben bile hatırlamıyorsam. <laughs> Ee, tekrar yapalım istiyorum. İki deste hazırladım. İlk destede kırmızı jasper, ikinci destede de aquamarin var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Kırmızı jasper mi? Aquamarin mi? Ben hemen kırmızı jasper seçenlerle başlıyorum. Sizin ihtiyacınız varsa durdurabilirsiniz. Daha vakti. Tılsım Kralı ters. Büyücü. Hmm. Ay kartı ters ve Kupa Prensi ters. Aslında çok e, güzel, hatta böyle fazla güzel ya da fazla yakışıklı bir insan olabilirsiniz. Dış görünüşünüz çok etkileyici fakat bu insanın hani diyor ki her istediğini elde edebilir. Ama diyor benim gözümde birazcık kendisi zorlu birisi diyor. Neden diye sorduğum zaman bana karşı diyor hiçbir zaman anlayışlı davranmadı. Çok diyor dar bir bakış açısı var. Burada çıkan enerjiler boğa, başak, oğlak, balık, akrep, yengeç. Siz veya karşı taraf bu burçlara mensup olabilirsiniz. Bir kere diyor benimle ilgili çok fazla fikir değişikliği yaşıyor ve ben bunu hissediyorum. Yani hiçbir zaman e, aynı sabit fikirde kalmıyor. Sürekli diyor fikirlerini değiştiriyor ve ben onun benimle ilgili düşüncelerindeki değişime ayak uyduramıyorum diyor sizin için. Ve sizi biraz tembel buluyor. Yani keşke o da bana adım atsa, keşke o da şunu yapsa. Çünkü o bir büyücü diyor. O aslında istese her şeyi yapabilir. Hatta aramızdaki ilişkiyi başlatabilir ama e, bence diyor biraz kaypak. O da size hani böyle siz bu kişi için diyorsanız kararsız, tutarsız, işte iki adım ileri bir adım geri, o da size aynı şeyi söylüyor. Bakın onun gözünde siz birazcık enerjisi değişken bir insansınız. Aşırı inatçısınız. Bu direnciniz yüzünden zaman zaman kendinize, ilişkiye, aradaki iletişime hani zarar veriyormuşsunuz. Ve aşırı güven talebindeymişsiniz. Yani hani e, olmayacak kıskançlıklarıyla beni boğuyor diyor. E, birazcık böyle korkuları çok yüksek olan birisi olarak görüyor sizi. Kafasında senaryolar kuran birisi olarak görüyor. Çok yetenekli ama yeteneklerini yanlış yönde kullanıyor diyor. Yani çok cazibeli, çok çekici olabilirsiniz ama bunu nasıl kullanacağınızı tam olarak bilmediğinizi söylüyor. Aslında çok girişken diyor.
İnsanlarla iletişimi iyi ama bana geldiği zaman kendini çok kapatıyor ya da çok dar bakış açılı bakıyor ya da çok kıskançlık yapıyor diyor. Aslında aramızdaki olaylara hükmedebilmeyi becerse çok becerikli, elinden her iş gelir. Hatta sizi böyle aşırı da yetenekli buluyor. Ev işi, yemek, ondan sonra güzellik, bakım vesaire, belki moda konularında ama sanki onu yönetmeyi beceremiyorsunuz. Yani onu idare etmeyi, aklınızdaki kişiyi idare etmeyi beceremiyorsunuz. Bundan yakınıyor. Sizin için diyor ki daha etkin ve faal olabilir. Ne konuda diye sorduğum zaman iletişim konusunda, anlaşmak konusunda. Çünkü çok inatçı ve kapalı diyor. Sizin için. Ama aynı zamanda şu da var. Ee, hani risk almayı sevmeyen bir yapıda olduğunuzu düşünüyor. O yüzden ona çok yanaşmadığınızı, güvenli alanınızı terk etmek istemediğinizi düşünüyor. Sizi böyle görüyor. Çok kıskanç ve terk edilme korkusu olan birisi olduğunuz için ona çok yanaşmak istemediğinizi düşünüyor. Yine de hani barışma teklifiyle geldiği zaman kabul ettiğinizi düşünüyor. Ama bu teklifin de hiçbir zaman sizden gelmediğini düşünüyor. Yani onun gözünde hoş bir insansınız ama zor bir insansınız. Ve, e, kararsız bir insansınız. Ve size oyun oynayamayacağını düşünüyor. Yani en ufak bir şeyimi hemen görüyor, anlıyor, yakalıyor. Her yerde gözü var. Büyücü gibi böyle her şeyi anlıyor, takip ediyor diyor. Bu da onun pek hoşuna gitmemiş ve bana kötü sürprizler yapıyor diyor. Yani siz bu insanı şaşırtıyorsunuz ama şaşırtmanız olumsuz oluyor genelde. Hani, e, belki işte tam sizin profilinize bakıyor, siz olumsuz bir şey atıyorsunuz. Belki işte tam aranız düzelecek zannediyor, siz geri adım atıyorsunuz. Sizi birazcık böyle duygusal anlamda karmaşalar yaşayan, ruhsal anlamda ikilemler yaşayan ve kendini özellikle de aşkta, e, partnere karşı ifade etmekte yetersiz birisi olarak görüyor. Ama genelde iletişimi iyi diyor. Hani böyle bir şey kavga ederken falan diyor, tartışırken çat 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 söylüyor veya insanlarla çok güzel anlaşıyor. Bana gelince, duygularını açmaya gelince böyle diyor. Ve bence diyor ben onun için bir fırsatım ama o bu fırsattan yararlanamıyor diyor sizin için. Sizin çok endişeli bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani ne yazsam böyle eli bağrında bekliyor, eli böğründe bekliyor. Hani böyle sanki hemen çarpıntı oluyorsunuz, hemen panik oluyorsunuz. E, fikirlerimiz çok ayrı diyor. Dünyaya bakış açılarımız çok farklı diyor. Hatta aranızda din, dil, ırk, ülke ya da şehir mesafesi vesaire de olabilir. Birbirinize uzaksınız, bunu düşünüyor. Sizi çok inatçı buluyor, burada da söylüyor ve sırf bu sebeplerden ötürü biz birbirimiz için uyuşamıyoruz ya da anlaşamıyoruz. Çok farklı kişiliklerimiz, çok farklı karakterlerimiz var. O benim için doğru kişi olmayabilir diyor sizin için.
Ya bu insanın sezdiği şey nedir biliyor musunuz? Siz bu insandan daha büyüksünüz ya da daha büyük bir potansiyele sahipsiniz ve sizin hayatta çok önemli yerlere geleceğinizin farkında. Yani sizi tek başına bırakacak bu insan. Çünkü siz daha büyük bir büyüme geçireceksiniz ruhsal anlamda. Hatta kariyer anlamında da belki kendi işinizi kuracaksınız. Belki büyük bir yere patron olacaksınız, bilmiyorum. Ama sizin kişisel anlamda ondan çok ileride olduğunuzun da farkında bu kişi. Ya iletişim, çok konuştuğunuzu düşünüyor. Çok konuşuyor ama duygularını açmıyor veya bizimle ilgili yararlı şeyler olmuyor diyor. Ya da konuşma var, icraat yok diyor sizin için. Ee, sizi çok böyle hani şey odaklı görüyor, başarı odaklı. İlla ilişki olacaksa ilişki başlayacak, ciddi bir ilişki başlayacak. İlla evlilik olacak, İlla bir şeyler istenecek, illa nişan olacak vesaire. Ama siz bu insan için bir uyandırma çağrısı olmuşsunuz. Onun hayatında gerçekten olumsuz şeyleri bitirmesi yönünde ona cesaret vermişsiniz. Hatta umut vermişsiniz. Bu kişinin hayatındaki umut şu an sizsiniz. Sizin sayenizde bazı şeylerin farkında ve değiştirmeye, dönüştürmeye çalışıyor. Sizi de çok geleceğe dair umutlu bir insan olarak görüyor. Hayatınızda genelde yanlış seçimler yaptığınızı düşünüyor. Yani onu da kendisini de diyor ki benden daha iyilerine layık ya da bence beni yanlışlıkla seçmiş ya da belki de kendi elinde olsaydı beni seçmezdi diyor sizin için aşık olmak anlamında. Sizi çok huzurlu ve mutlu bir insan, umutlu bir insan olarak görüyor ama duygularını gizleyen bir insan olarak görüyor. Ee, ve hani diyor ki bence biz ilişkimize bir şans daha verebiliriz. Eğer sizden böyle bir teklif gelirse gerçekten kalpten kalbe konuşmalar olacak ama bu kişi sizden adım bekliyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü kendisi bu ilişkiye emek verdiğini ve yeteri kadar karşılık alamadığını düşünüyor. Sizi birazcık bu ilişkinin gidişatı konusunda umutsuz görüyor, kararsız görüyor ve, e, harekete geçmesi gereken tarafın bu yüzden siz olduğunuzu düşünüyor. Yani ben emek verdim zaten, biraz da şimdi ondan gelsin diyor. E, sizi biraz monoton buluyor. Hani hep aynı yerlere giden, aynı şeyleri yapan ve kariyer odaklı buluyor. Ya da çalışma, iş hayatı, eğitim hayatı odaklı buluyor. Ya da gezmeye, yemeye, içmeye, eğlenceye çok düşkün buluyor. Ama saf, temiz kalpli, iyi niyetli bir insan olarak görüyor. Hatta, em, diyor ki bana karşı bir söz vermişti, onu da tuttu. Yani bu insanın gözünde gerçekten temiz, saf, iyi niyetli bir insansınız. Ama ondan da üstünsünüz, bilginiz olsun. <laughs> Evet, gelelim. Aquamarin seçenler, hoş geldiniz. Onun gözünde nasıl bir insansınız? Sebat. Dinarların beşlisi, güneş, kılıçların altılısı. Hmm. Çok güçlü bir insansınız. Yani affedici yönünüz, bağışlayıcı tarafınız çok yüksek. Fiziksel anlamda da çok güçlü bir görünüşünüz, duruşunuz olabilir. Uzun boylu, atletik yapılı, işte kaslı, zayıf, yani, e, böyle hani kodumu oturtturan tipler olur ya, böyle güçlü kuvvetli. Yani böyle burada çok hani zayıf bir insandan bahsetmiyor. Belki biraz böyle etine dolgunsunuz, hafif fazla kilonuz olabilir bu desteği seçtiyseniz ya da gerçekten çok atletik, uzun boylu, kaslı falan bir yapınız olabilir. Sizi beğeniyor. Ee, fakat şöyle bir durum var bu desteği seçtiyseniz. Sizi soğuk buluyor bu insan. Evet diyor, hayata karşı olumlu, canı istediğinde ısıtabiliyor ya da canı istediğinde affederse iyi geçinebiliyoruz ama genel anlamıyla uzak ve mesafeli bir duruşu var diyor. Onun gözünde hani daha yakınlaşabilirsiniz, daha yaklaşabilirsiniz. Sizin sorunları çözmek istemediğinizi, sorunlardan kaçtığınızı düşünüyor ilişki içerisinde ve hani gücünüzü ortaya koymak için zaman zaman onu terk edip gittiğinizi, bunu kasıtlı ve bilinçli yaptığınızı, hatta bunu zaman zaman deneme olarak yaptığınızı, çünkü evlilik istediğinizi ya da ciddi bir birliktelik istediğinizi ve bu olmadıkça ondan uzaklaşıp soğuk yaptığınızı düşünüyor. Ve bu şekilde güç mücadelesinde kazanan olduğunuzu, yani gücü elde tuttuğunuzu düşünüyor. Aslında bu insan bundan hoşlanmıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Hatta uzun müddetler veriyor burada. beş yıl, altı ay gibi. Hani aranızda sürekli bu şekilde git gel olmuş olabilir ve bu insan diyor ki evet yakınlaşıyoruz, çok mutlu günler geçiriyoruz, güneş doğuyor üstümüze. O çok olumlu, pozitif bir insan. Beni mutlu ediyor, birlikte gülüyoruz, eğleniyoruz. Ama sonra bir anda ben, e, kendimi terk edilmiş, ortada, karda, kışta, açıkta. Hatta böyle genelde yaz aylarınız iyi geçiyor olabilir. altı ay iyisinizdir. Geri kalan altı ayda da kış ayları, sonbaharda belki çok kötü geçiyordur. Yani anlatabiliyor muyum? Hani böyle ayrı kalıyorsunuzdur, konuşmuyorsunuzdur, iletişim eksiklikleri oluyordur. Bunların faturasını direkt size çıkarmış bu vatandaş. Nedeni nedir diyorum? Soğuk diyor. Yani soğuk davranıyor bana diyor. E, affettim diyor ama affetmesine rağmen bazen buna rağmen bile soğuk davranıyor ve sorunlarla yüzleşmek istemiyor diyor. Sizi çok cesur buluyor. Fazla cesur, yani arkasına bakmadan dönüp gidebilecek kadar güçlü ve cesur birisisiniz onun için. Ama siz onu aslında böyle böyle ıslah etmişsiniz, böyle böyle evcilleştirmişsiniz bu aslanı. Onun farkında bu kişi. Yani hani beni evliliğe doğru ya da ciddi bir birlikteliğe doğru yakınlaştırmak için böyle yapıyor. Onu anlıyorum ben diyor. Ona zorluyor beni. O yüzden soğuk yapıyor. Bunun farkındayım. Yoksa o çok mutlu, hayat enerjisi çok yüksek. Aslında hayata çok olumlu ve pozitif bakan bir insan diyor. Sizin biraz maddi sorunlarınız olabilir ya da taşınmayla ilgili durumlarınız, gündemleriniz olabilir. Bunu kafaya çok takıyor, bunu çok anlatıyor olabilirsiniz. Bunlardan da bahsediyor. Yani sizin birazcık bu taşınma ya da maddi sorunlarınızın sizin hayat ışığınızı etkilediğinden, sizi zorladığından bahsediyor. Güzellik anlamında da gerçekten, e, hani fiziksel olarak çok tipi olmayabilirsiniz ama enerjisel anlamda bu insana çok uyuyorsunuz. Yani hatta sırf bu yüzden de aranızda bir itme bir çekme gerçekleşiyor olabilir. Bu insanın kişisel ya da fiziksel bazı kriterlerini doldurmadığınızı söylüyor kartlar. Yani diyor ki belki de işte karakterindeki şu yapı, şu uzaklaşma, yakınlaşma huyu bana uymuyor. Ya da işte küs barış durumu bana uymuyor. Ya da fiziksel anlamda işte belki biraz hafif toplusunuz, bu ona uymuyor. Ama enerjisel anlamda o kadar mutlu ve pozitif bir insan ki ben ona çok çekiliyorum diyor sizin için. Çekici buluyorum onu diyor. Ama, e, sorunlar olduğu zaman benimle yüzleşmektense kaçındığını düşünüyorum diyor. Bu arada kendisi de uzaklaşan taraf oluyor olabilir ama bunu size vakfediyor, bunu size addediyor. Yani siz uzaklaşıyormuşsunuz gibi anlatıyor bu kısmı. Ee, ve hani burada sanki sizin çok masum olduğunuzu ama hani belki de onu bağlayabilmek için ya da ciddi bir ilişkiye hazırlayabilmek için böyle soğuma ve ısınma enerjileri yarattığınızı söylüyor. Yani bir soğuyor benden, sonra ısınıyoruz, sonra tekrar soğuyoruz falan diyor. Ya aşk tuhaftır. Gerçekten bu insan size karşı aşk hissediyor. Ondan dolayı da böyle bir ısınıp bir soğuyor olabilirsiniz. Sizi çok umutlu bir insan olarak görüyor. Bu destede de verdi. Yani geleceğe olumlu ve pozitif bakıyorsunuz.
Diyor ki bana beni aynalıyor aslında, ben onu fark ettim diyor. Yani benim sevmediğim yönlerimin aynısını yapıyor bana diyor. İşte ben de belki soğuyunca uzaklaşıyorum, o da bana aynısını yapıyor diyor. Ve burada sanki hani, e, zaman zaman siz bu insanla tartıştığınızda sizi mantıksız buluyor. Yani söylediklerinizin bazılarına hak vermiyor. Hatta ne saçma konuşuyorsun, saçmalık bunlar vesaire diyor olabilir. Ama şunun da farkında, sizinle arasında yakaladığı uyumu bir başka ilişkide yakalayamıyor. Ve sizinle flörtleşmek istiyor, sizi seviyor. Hatta, e, hani sanki böyle yerleşik düzene de geçmek isteyecek bu insan belli bir süre sonra. Yani ayrı bir eve çıkmak isteyebilir, evlenmek isteyebilir. Burada özellikle de sizin onu çok sevdiğinizi ve bu enerjiyi ona hissettirdiğinizi ve onun kalbini bir şekilde açtığınızı hissediyor. Yani diyor ki ben şu aptal gönlüme söz geçiremiyorum, ben de onu seviyorum diyor sizin için. Evet, sizi kıskanç buluyor. Beni kesinlikle paylaşmak istemiyor diyor. Öfkeli buluyor. Biraz öfke patlaması yaşıyor olabilirsiniz. Bir de onu böyle yapa yapa manipüle ettiğinizi düşünüyor. Yani kendi istekleri doğrultusunda biraz bencil diyor. Beni kendi istekleri doğrultusunda yönlendirmek istiyor diyor. Hani bu güç kartında da söylüyor ya, aslanı terbiye etmişsiniz. Beni diyor terbiye etmeye çalışıyor, beni yönlendirmeye çalışıyor diyor. Sizin birazcık fazla aşırı kontrolcü olduğunuzu düşünüyor. Yani beni kontrol etmek istiyor, olayları, durumları kontrol etmek istiyor. Hiçbir şeyin doğal akışında gerçekleşmesine izin vermiyor diyor. Biraz aile temalarınızı şifalandırmanız gerektiğini düşünüyor. Ailevi sorunlarınız, sıkıntılarınız olabilir sizin. Ya da anne baba temanız olabilir. Hala affedemiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili çalışmalar yapmanız gerektiğini düşünüyor. Evet, onun içine gerçekten böyle bir hani karnında kelebekler uçuşturuyorsunuz yani. Gerçekten bu kişiye ışık oluyorsunuz ama gelecek konusunda bir belirsizlik hissediyor bu insan sadece. Hani gelecekte ne oluruz acaba gibilerinden bir şüphesi var sizinle ilgili. Emm, sizin çok gizli olduğunuzu, eee, sır sakladığınızı düşünüyor. Gizli kapaklı planlar yaptığınızı düşünüyor onunla ilgili. Özellikle de ben onun aşkına karşılık vermezsem hemen alınıyor ya da hemen en küçük şeyde çekip gitmeye kalkıyor diyor. Ve, eee, hani sanki bu kişi şeye de çok şaşırmış. Yani, eee, sizin eyvallah etmeyen bir tavrınız varmış, ona çok şaşırmış. Yani sen beni zorlayamazsın, ben seni sevsem de çeker giderim. Sen benim eğer aşkımı fark etmezsen yapıyormuşsunuz ve bu onun hani hoşuna da gitmiş.
Ve daha önce gidilmemiş yollardan gitmeyi seviyor. Yani risk alabiliyor diyor sizin için. Bu onun hoşuna gitmiş. Değişimlerden korkmuyor diyor. Ee, birazcık ama çok, e, sıkı ağızlı olabilirsiniz ve bundan biraz korkmuş. Yani hani kafasında benimle ilgili ne kuruyor, e, bilmem lazım. Bu benim için biraz ürkünç olabiliyor zaman zaman diyor. <laughs> Onunla ilgili planlar kurduğunuzu düşünüyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.